Çocuklar, dersimiz Türkçe. Cümlede kim, ne, nerede? Şimdi bazı cümlelere çocuklar e, soru sorarız. Veya bazı cümlelerde kelimelerin e, karşılığı gelen soruları bulmamız gerekiyor olabilir. Örneklerle yapınca daha iyi anlayacaksınız. Altı çizili sözcük hangi sorunun yanıtıdır? Bulunuz. Bunu bulacağız çocuklar e, cümlede. Bugün sinemaya gittik cümlesinde sinemaya kelimesinin altı çizilmiş. Acaba biz nerede, nereye, nasıl sorularından hangisini yapılan işe, yapılan eyleme sorarak çocuklar altı çizili yani sinemaya kelimesinin, altı çizili kelimenin e, cevap olarak buluruz. Altı çizili kelimeyi cevap olarak buluruz. Bugün sinemaya gittik, gittik, gittiye, gitme eylemine e, çocuklar soru soracağız. Nerede gittik? Hiçbir cevap yok. Tamam mı? Nereye gittik? Bakın nereye gittik? Sinemaya gittik. Bakın sinemaya. Bulduk. Demek ki biz altı çizili kelimenin karşılığı gelen yani sinemaya e, cevabını bulmak için gitme eylemine nereye sorusunu sorduk. Bak nerede gittik? Herhangi bir cevap yok. Nasıl gittik? Nasıl gittiğimizle ilgili de bir cevap yok. Nereye gittik? Nereye gittik? Bakın sorduk. Nereye gittik? Cevabımız ne? Sinemaya. Bakın altı çizili kelimenin cevabını bulduk. Yani bu cevabı bulmak için nereye sorusunu sormamız, sormamız lazımmış yapılan eyleme. Peki abim çarşıda beni bekliyor. Buradaki altı çizili kelime abim. Bu cümlede altı çizili sözcük abim. Şimdi biz bekleme eylemine, bekleme eylemine bu nerede, ne ve kim sorularından hangisini sorarsak cevabı abim olur. Abim çarşıda beni bekliyor. Soralım isterseniz sırayla. Nerede bekliyor? Çarşıda bekliyor. Demek ki bu değil. Çünkü abim kelimesi olacak cevap. Ne bekliyor? O da değil. Kim bekliyor? Abim bekliyor. Bakın. Kim bekliyor? Kim bekliyor? Abim. Abim. Cevabımız abim. Demek ki bulduk. Soracağımız soru kim sorusu imiş. Abim çarşıda beni bekliyor. Kim bekliyor? Abim. Bakın altı çizili kelimeyi bulmak için kim sorusunu sorduk. Kitabım evde kaldı. Şimdi bu kaldı kelimesine yani kalmak eylemine e, hangi soruyu sorarsak altı çizili kitabım kelimesini cevap olarak buluruz. Hemen soralım. Kitabım evde kaldı. Kim kaldı? Herhangi bir cevap yok.
Ne kaldı? Kitabım. Bakın bulduk. Demek ki ne sorusu sorulacakmış. Ne kaldı? Kitabım kaldı. Kitabım kaldı. Ne kaldı? Kitabım kaldı. Bakın bulduk. Ne sorusu sorulacakmış. Bu cümlede altı çizili sözcüğü bulmak için biz ne sorusunu soruyoruz. Nerede sorusunu da deneyelim. Nerede kaldı? Evde kaldı. Ama altı çizili olan cevap ev, nerede sorusunu da sorabiliriz. Evde kaldı. Nerede kaldı? Evde. Ama altı çizili kelime bu değil. Altı çizili olan kelime kitabım. Ne kaldı? Kitabım kaldı. Bakın ne sorusunu sormamız lazımmış. Cümlede kim, ne, nerede? Peki devam edelim. Şimdi bunları önce siliyoruz. Tabii siz defterinize bunları yazın çocuklar.
Hadi bakalım. Sonra şiddetli bir şekilde yemek oyununa gideceğiz. Tamam mı? Seninle havaya uçuracağız bugün. Anlaştık mı?
Evet. Şimdi çocuklar örneklere devam edelim. Aha. Tam hepsini çekiyorum. Oraya kadar görüyor.
Nereden çekiyor?
Oradan. Evet çocuklar. Ali arkadaşıyla gezmeye gitti. Şimdi bu cümleye kim sorusunu soralım. Yani bu cümleye kim sorusunu hemen soruyoruz. Ali arkadaşıyla gezmeye gitti. Kim gitti? Gitme eylemine soruyu sorduk. Kim gitti? Cevabımız Ali.
Ali arkadaşıyla gezmeye gitti. Kim gitti? Ali. Cevabımız neymiş? Bulduğumuz cevap Ali. Bakın görüyorsunuz. Ali arkadaşıyla gezmeye gitti. Kim sorusunu sorduk. Kim gitti? Ali gitti. Ali cevabını bulmuş olduk. Bir tane daha yapalım. Evin yanına park yapıldı. Buna da ne sorusunu soralım. Yapılma, yapma eylemine ne sorusunu soralım çocuklar. Ne yapıldı? Cevabımız ne? Park yapıldı. Ne yapıldı? Park. Cevabımız ne oluyor? Ne sorusunu sorduğumuzda biz bu cümleye, biz bu yapılan eyleme ne yapıldı? Park. Cevabımız da park olmuş oluyor. Evet. Hemen devam ediyoruz. Evet. Evet, çok da kafanız karışmasın çocuklar. Bununla ilgili örnekler bu, bu kadar. Ben size ödevlendirme yapacağım.